By order of King Charles the Third. Two types of stone were used to build it, granite for the masonry and white stone from Colmenar de Oreja for the decorative and ornamental elements.
Saat on bir dokuzdan beri yiyecek yer arıyoruz. Five Guys'da yiyecektik. Hamburgerin tanesi on, patatesi beş, içeceği ayrı beş falandı. Menü olarak da vermiyorlar. O yüzden biz hemen koşa koşa kaçtık. Çok güzel ya, şuralara bir bakın. Neyse. Öyle yani. O yüzden başka yiyecek yer arıyoruz. Çok güzel. Batman. Ay! Bismillah.
Aa, bu kadar beklemiyordum. Aa, çoraplarım ıslandı.
We go back. Yes. <laughs> Yes. We go back. Bak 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 bak. Gel gel gel.
Oo, dönüyormuş lan.
Evet arkadaşlar, bugün Miraç yok. Ben Begüm ve bugün sizlerle birlikte ben olacağım. Arkadaşlar bu Miraç e, Bilal'le birlikte şu gördüğünüz manyak dehşet makineye gitti. Şu an birazdan onların başlangıcına e, denk geleceğiz. Ve o kadar manyak bir makine ki nasıl biliyor musunuz? Bak şimdi. Buradan geliyorlar, buradan dönüyorlar, gidiyor buradan. Şöyle böyle geliyor, dönüyor, gidiyor. Şuraya gidiyor, çıkıyor, oradan geri geliyor. Yani ben bundan binmedim arkadaşlar. E, kendimi riske atmak istemedim çünkü kalp krizi geçirmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, şu an görebiliyor musunuz? Şu iki arkadaşımız Bilal'le Miraç ama çok küçük gözüküyorlar tabii şu an. Yapacak bir şey yok mu? Başlamalarını bekliyoruz. Şöyle bir yerdeyiz bu arada. Şöyle gelecek. Her yerden dönüyor arkadaşlar. Anladınız mı yani buna? Her baba yiğidin harcı değildir buna binmek. Arkadaşlar şu an sanırım bunlar Miraçlar. Şu manyaklığı görebiliyor musunuz yani? Ben buna tabii ki de binmedim çünkü akıllı bir insanım. Ama kendileri binmeyi tercih etti. Umarım sağ salim geri dönerler. Buradan onlar için yapabileceğim tek şey dua etmek. Felak Nas falan okumak yani max. That's all.
Evet.
Bir daha binelim.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Mal oldum. Kafam böyle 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 çarpıldı.
O çığlıklar sana aitti diye düşünüyorum.
He?
O çığlıklar sana aitti diye düşünüyorum.
Evet, bağırdım bayağı.
Evet Bilal.
Mostrarles mi estudio y mi oficina. Es una cosa importante.
Bienvenidos a la mansión Wayne. Bla, bla, reglas. Probad mi gas de la risa y os prometo. ¿Podrá vuestro maravilloso Batman llegar hasta aquí para salvaros?
Por favor, mantengan la calma. Los evacuaremos lo antes posible. Debido a mi
Protocolo de emergencia activado.
Öldük vallahi, yoruldum ya. <laughs> Serum bağlayın hemen. Hemen serum bağlayın bacıma.